Diyelim ki Dencesi isimli bir YouTube kanalınız var ve bu kanala soru çözüm videoları çekiyorsunuz. İlk sorunun çözümünü tamamladınız, ardından çözümü izlemek için kameraya doğru yaklaştınız ve o da ne?
Çekime bak. Ah! Zor. Bu niye böyle ya? Abi şuna bak. <laughs> Niye? Niye?
Bu soruyu cevaplayabilmek için önce telefon, televizyon, kamera gibi dijital ekranların nasıl çalıştığını anlayalım. Bir film izlerken ya da bilgisayar oyunu oynarken ekranda hareketli görüntüler görüyoruz. Aslında hareketli görüntüler gördüğümüzü sanıyoruz çünkü işin aslı hiç öyle değil. Ekrandaki akıcı ve canlı bu görüntüler birçok fotoğrafın peş peşe dizilmesiyle oluşuyor. Bu muhteşem hızdaki fotoğrafları hareketli algılamamızı sağlayan en önemli unsur beynimiz. Öyle hızlı çalışıyor ki biz bu görüntüleri gördüğümüz an onları düzenliyor ve gerçekten hareket ettiğini düşünmemizi sağlıyor. Tabii bu görüntüler hızla ekrana gelirken ekranın da kendini sürekli güncellemesi gerekiyor. Ekranın bir saniyedeki güncelleme sıklığına da yenileme hızı diyoruz. Yani bu kavram bir saniyede ekranda değişen görüntü sayısını belirtiyor ve birimi hertz ile ifade ediliyor. Örneğin ekran yenileme hızı 60 Hz olan bir ekran saniyede 60 kez görüntüyü değiştiriyor demek. Elbette günümüzde bu hız ekranlara göre farklılık gösteriyor. Bu hız eski cihazlarda 50 Hz'den daha yeni ve üst düzey monitörlerde 360 Hz'e kadar değişebiliyor. Televizyon ve bilgisayar ekranlarından sonra sıra kameralarda. Aslında çoğu kamera aynı temel işleve sahip. Bir fotoğraf çekmek istediğiniz zaman görüntülemek istediğimiz cihazdan yansıyan ışınlar merceğe kadar ulaşıyor. Merceğe ulaşan ışınlar burada görüntü sensör çipiyle karşılaşıyor. Bu çipin görevi görüntüyü piksellerine ayırmak. Her pikselin renk, parlaklık ve diğer özellikleri ölçüldükten sonra depolanıyor. Yani aslında gördüğümüz her fotoğrafın binlerce pikselden oluşan bir kütüphanesi var. Kameranın bir fotoğraf çekerken harcadığı süre ise deklanşör hızı ile ifade ediliyor. Daha önce ele aldığımız astrofotoğrafinin aksine burada deklanşör hızı ne kadar fazlaysa o kadar iyi. Bu süre uzun olursa hareketli bir nesneyi fotoğraflarken görüntü bulanıklaşıyor. Çoğu modern fotoğraf makinesi 4000'de 1 ile 8000'de 1 arasında değişen çok hızlı deklanşör hızlarına sahip. Yani bu da kameranın görüntüyü yakalayabilmek için bir saniyenin 8000'de birini harcadığı anlamına geliyor. Bu yüzden deklanşör hızı düşük olan kameralar yenileme işleminin ortasında ekranı yakalıyor. Bu da ekranda titreme benzeri görüntü bozukluklarına sebep oluyor. Yani yenileme hızınız ne kadar yüksekse görüntünüz o kadar akıcı ve net oluyor. OLED ekranlardaysa ekran şerit biçiminde bölgelere ayrılıyor. Arka plan ışığı ise devamlı açılıp kapanıyor. Bu da ekranın parlaklığını belirliyor. Mesela bir ekranın parlaklığı %40 ise o ekranın her döngüde %40 parlak, %60 koyu bölümle yenileniyor. Kameralar ise beynimizin aksine hızla gerçekleşen bu olayı yakalayabiliyor.
Bu da ekranda dalgalanmalara sebep oluyor. Fakat her zaman dalgalanmalarla karşılaşmıyoruz. Bazen garip gökkuşağı desenleri de oluşabiliyor. Çünkü ekran pek çok kırmızı, yeşil ve mavi noktalardan, yani piksellerden oluşuyor. Daha önce fotoğrafların da binlerce piksellerden oluştuğunu söylemiştik. Bu piksellerden bazıları üst üste binerken bazıları kesişmiyor bile. Bu yüzden dalgalar ve şeritlerin yanı sıra gelişigüzel gökkuşağı desenleri de oluşabiliyor. Ekrandaki garip dalgalı görüntüleri engellemek için yapabileceğiniz ilk şey ekran parlaklığını %100 yapmak. Çünkü ekran parlaklığı %100 olursa her seferinde ekranın tamamı yenileneceği için dalgalanma benzeri görüntü bozukluklarıyla karşılaşılmayacaktır. İkinci bir yol ise yenileme hızıyla deklanşör hızını eşitlemek. Böylece ekran güncellenirken kamera da kapanacağı için ekranın bir kısmının ya da tamamının koyu olduğu görüntüleri kamera yakalayamayacaktır.